En yoğun zamanda geldiniz bir de. Ee, hani kamuoyunun en bilinen haliyle tutukluluk hali devam ediyor değil mi şimdi sınav çalışanlarının? Nedir orada durum?
Ünsal Bey, çok teşekkür ederim. Gerçekten e, üç Mart'tan itibaren tam yirmi üç, yirmi üç gündür arkadaşlarımız e, e, baskı işlemi için kapalı dönem dediğimiz bir sürecin içerisindeler.
Hmm.
Burada e, özellikle daha önce yaptığımız S T S ve Ü D S ile birlikte olmak durumunda.
Bu e, biraz daha güvenlik önlemlerini geliştirmenizi getirdi mi beraberinde ve şu an için mesela bu sınav için durum nedir?
Ünsal Bey, öncelikle şunu vurgulamamız gerekir. Biz sınav güvenliği dediğimizde kastettiğimiz sınavda hak ve adaletin tesisidir.
Hı hı.
Bunun dışında hiçbir e, gereksiz, hiçbir e, paranoya dayalı bir e, güvenlik güvenliği kastetmiyoruz. Tamamen sınavda hak ve adaletin tesisi. Yani herkesin kendi bildikleriyle ölçülmesi, kendi bildikleriyle değerlendirilmesi, kendi bildikleriyle bir üniversiteye veya bir kamu kurumuna yerleştirilmesini kastediyoruz. Bunu sağlamak için e, soru hazırlamadan baskıya, dağıtıma, değerlendirmeye, optik okumaya, bilgi işleme varıncaya kadar bütün süreçlerimizi gözden geçirdik ve burada e, hak ve adaleti tesis edici tüm tedbirleri almış durumdayız. Bunlardan en önemlisi, özellikle vurgu e, yapmak istediğim konu da her adaya farklı soru kitapçığı uygulamasıdır.
Bu sene bu sınavla ilgili bütün güvenlik önlemleri alındı. Bir sıkıntı yaşanmayacak diyebiliyor mu ÖSYM Başkanı?
Şu an itibariyle içimiz son derece rahat, görebildiğimiz bütün tedbirleri almış durumdayız. Sınavın en huzurlu şekilde, en güvenli şekilde geçmesi için bütün tedbirleri almış durumdayız.
Başkanım şimdi e, az önce programın girişinde de söyledim. Sayın Başbakan'ın bir açıklaması oldu. Sınavsız üniversite, ama şu hatırlatmayı da yapmak isterim.
Sınava önceden gidip saat dokuzdan itibaren salonlara almaya başlayacağız.
Bundan iki sene kadar önce
Sükunet içerisinde salonlara yerleşmelerini ve sınavı sadece bilgileri doğrultusunda cevaplamalarını ve emeklerinin asla zayi olmayacaklarına inanarak cevap kağıtlarını teslim etmelerini istiyoruz.
e, Nesrin Hanım soyadını yazmamış. E, o da şöyle bir soru yöneltmiş. Aslında bir dilek de bir anlamıyla. ÖSYM son iki senelik tartışmaların ardından kurumsal imaj anlamında da bir dönem zora düştü. Acaba bu sene bunun için bir tedbir aldılar mı kurumsal imaj anlamında?
Efendim biz e, kurumsal imajı yaptığımız faaliyetlerle e, göstermek istiyoruz. E, Pazar günkü sınavımızın e, tüm adaylarımız, tüm Türkiye için en güvenli bir sınav olması için gerekli tedbirlerimizi aldık. Bu sınavdan sonra ümit ediyorum hiçbir haksızlık söz konusu olmadığı için içimiz rahattı. Tamam, yoğunduk, yorulduk, stres altına girdik ama içimiz rahattı, hala içimiz rahat.
Soruşturma ne durumda? Bir, bir dönem çünkü ciddi soruşturma da tartışıldı kamuoyunda. O ne durumda Sayın Başkanım?
Normal sürecinde devam ediyor. Ee, şu anda son aşama nedir ben de doğrusu bilmiyorum. Hem sınava girecek adaylarımıza hem e, bu adaylarımızın anne babalarına, yakınlarına e, şunu tavsiye ediyorum.
Şimdi arkadaşlar
E, bu sınavın e, tekrar aynı vurguyu yapıyoruz. Güven içinde e, yapılabilmesi için gerekli olan bütün tedbirleri ÖSYM olarak aldık. Burada tüm kamu kurum ve kuruluşlarıyla birlikte e, çalıştık, çalışıyoruz. E, Bu e, düşünce içerisinde sakin bir ortamda e, sınava gitmelerini ve hak ettiklerini mutlaka alacaklarını düşünerek sınava girmelerini e, tavsiye ediyoruz. Ancak adaylarımızın özellikle sınav stresini ortadan kaldırıcı bir gayret içerisinde olmalarını, bunun neticede gerçekten e, önemli bir sınav olmasına rağmen e, hayatlarını e, sadece de buna bağlamalarının doğru olmadığını, bunun neticede bir geçeceğini ve e, sınavdan sonraki günün de yaşanan bir gün olduğunu düşünmelerini e, ve e, tüm sükunetler içerisinde bu sınava e, katılmalarını e, istiyorum. Tüm adaylara e, ben başarı diliyorum e, ve e, ümit ediyorum ki e, sınavdan sonra herkes e, bilgileri doğrultusunda e, değerlendirilecek ve e, hak ettikleri yerlere gelecekler.
Umarız öyle olur. Biz de başarılar dileyelim. Çok teşekkür ediyorum Sayın Ali Demir.
Ben teşekkür ediyorum.
Bizimle birlikte olduğunuz için, verdiğiniz bilgiler için. Sağ olun.